Mezmur on sekiz. Müzik şefi için. Rabbin kulu Davud'un mezmuru. Rab kendisini bütün düşmanlarının pençesinden ve Saul'ün elinden kurtardığı gün Davud Rab'be şu ezgiyi okudu. Seni seviyorum. Gücüm sensin ya Rab. Rab benim kayam, sığınağım, kurtarıcımdır. Tanrım, kayam, sığınacak yerimdir. Kalkanım, güçlü kurtarıcım, korunağımdır. Övgüye değer RAB'be seslenir, kurtulurum düşmanlarımdan. Ölüm iplerine dolanmıştım. Yıkım selleri basmıştı beni. Ölüler diyarının bağları sarmıştı. Ölüm tuzakları çıkmıştı karşıma. Sıkıntı içinde RAB'be yakardım. Yardıma çağırdım Tanrım'ı. Tapınağından sesimi duydu, haykırışım kulaklarına ulaştı. O zaman yeryüzü sarsılıp sallandı. Titreyip sarsıldı dağların temelleri, çünkü Rab öfkelenmişti. Burnundan duman yükseldi, ağzından kavurucu ateş ve korlar fışkırdı. Kara buluta basarak gökleri yarıp indi, bir keruva binip uçtu, rüzgar kanatlar takarak hızla geldi, karanlığı örtündü. Kara bulutları kendine çardak yaptı. Varlığının parıltısından, bulutlardan dolu ve korlar savruluyordu. Rab göklerden gürledi. Duyurdu sesini yüceler yücesi, dolu ve alevli korlarla. Savurup oklarını düşmanlarını dağıttı. Şimşek çaktırarak onları şaşkına çevirdi. Denizin dibi göründü, yeryüzünün temelleri açığa çıktı ya Rab, senin azarlamandan. Burnundan çıkan güçlü soluktan. Rab yukarıdan elini uzatıp tuttu, çıkardı beni derin sulardan. Beni zorlu düşmanımdan, benden nefret edenlerden kurtardı. Çünkü onlar benden güçlüydü. Felaket gününde karşıma dikildiler. Ama Rab bana destek oldu. Beni huzura kavuşturdu, kurtardı. Çünkü benden hoşnut kaldı. Rab doğruluğumun karşılığını verdi. Beni temiz ellerime göre ödüllendirdi. Çünkü Rabbin yolunda yürüdüm. Tanrım'dan uzaklaşarak kötülük yapmadım. Onun bütün ilkelerini göz önünde tuttum, kurallarından ayrılmadım. Onun gözünde kusursuzdum. Suç işlemekten sakındım. Bu yüzden Rab beni doğruluğuma ve gözünde pak olan ellerime göre ödüllendirdi.
Sadık kuluna sadakat gösterir, kusursuz olana kusursuz davranırsın. Pak olanla pak olur, eğriye eğri davranırsın. Alçak gönüllüleri kurtarır, gururluların başını eğersin. Işığımın kaynağı sensin, ya Rab Tanrım. Karanlığımı aydınlatırsın. Desteğinle akıncılara saldırır, seninle surları aşarım Tanrım. Tanrı'nın yolu kusursuzdur. Rabbin sözü arıdır. O, kendisine sığınan herkesin kalkanıdır. Var mı Rab'den başka Tanrı? Tanrımızdan başka kaya var mı? Tanrı beni güçle donatır. Yolumu kusursuz kılar. Ayaklar verdi bana geyiklerinki gibi. Doruklarda tutar beni. Bana savaşmayı öğretti. Kollarımla tunç bir yayı gereyim diye. Bana zafer kalkanını bağışlarsın. Sağ elin destekler, alçak gönüllülüğün yüceltir beni. Bastığım yerleri genişletirsin. Burkulmaz bileklerim. Kovalayıp yetiştim düşmanlarıma. Hepsi yok olmadan geri dönmedim. Ezdim onları, kalkamaz oldular. Ayaklarımın altına serildiler. Savaş için beni güçle donattın. Bana baş kaldıranları önümde yere serdin. Düşmanlarımı kaçmak zorunda bıraktın. Benden nefret edenleri yok ettin. Feryat ettiler ama kurtaran çıkmadı. Rabbi çağırdılar ama o yanıt vermedi. Ezdim onları. Rüzgarın savurduğu toza döndüler. Sokak çamuru gibi savurup attım. Halkımın çekişmelerinden beni kurtardın. Ulusların önderi yaptın. Tanımadığım halklar bana kulluk ediyor. Duyar duymaz sözümü dinlediler. Yabancılar bana yaltaklandılar. Yabancıların betleri benizleri attı. Titreyerek çıktılar kalelerinden. Rab yaşıyor. Kayama övgüler olsun. Yücelsin kurtarıcım Tanrı. Odur öcümü alan. Halkları bana bağımlı kılan. Düşmanlarımdan kurtarır, baş kaldıranlardan üstün kılar beni. Zorbaların elinden alır. Bunun için uluslar arasında sana şükredeceğim ya Rab. Adını ilahilerle öveceğim. Rab kralını büyük zaferlere ulaştırır. Meshettiği krala, Davud'a ve soyuna sonsuza dek sevgi gösterir.